Bismillahirrahmanirrahim. Börekçiye de gidilmez artık. Bu evin kirası çıkardı hiç yok da. Çok zor çok. Her şey ateş pahası. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Kula düşen dayanmak. Değil mi güzel kızım? Bizler dayanacağız ki Allah bize daha güzellerini nasip etsin. Bizler dayanacağız ki Allah bizi hayırlılarla karşılaştırsın. Efendi Hazretlerinin nazarına mazhar eylesin. Gönülleri gönüllerle birleştirsin. Güzel kızım benim.
Kursa geç kalıyoruz.
Sen nereye? Ben bırakırım.
Tekkeye gidip sorayım bir şey lazım mı? Öyle gitmeden olmaz.
Sen geç kızım. Dün gece tersi düzüne geldi. Efendi Hazretleri merhamet buyurdular. Her vakit kafanın dikine gidilmez. Boğaz dokuz boğum. Aileyle ters düşme bir daha. Onlar bizim veli nimetimiz.
Ne arıyor bu?
Bu Levent Hoca ile görüşme hususu nasıl olacak?
Nesi nasıl olacak?
Görüşeceksin Levent Hoca'yla.
Onu Allah bilir.
Saddakna, Cüneyt, sen bir adam öldürüyordun dün. Vallahi bu kadar yük ağır. Allahu Teala hiçbir kuluna taşıyamayacağı yükü yüklemez. Lakin sana tek başına da taşı demiyor ki. Her şeyi insan için yarattığı gibi insanı da insan için yaratmış. Sana iyi gelmeyen insanlar var. Ama ve lakin iyi gelecekler de olacak. Bir zevcen olacak. Evlatların olacak. Yahu kendini düşünmüyor isen kader-i muallaktaki evladı iyalin için iyi olmanı icap etmez mi?
Hükmen beyan ederim. Şimdi müsaadenle. İdris Efendi nerede?
Almanya'ya gönderdik dün.
Müyesser Hanım gelmiştir o zaman.
Allah'ım Rabbet alleti ve hidayet alleti ve rudöyle yedaleti ve kudreti kefisu. Hüviyetlerimizi gördün mü? Bulamadım. Çantamda olacaktı.
Görmedim.
Evde buluruz, gidelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade var mı yeğenim?
Gel amca gel. Ben de sana gelecektim zaten. Sen gelmesen.
Niye?
Sen ne sebepten geldiysen.
Levent Hoca'ya gitmişsin. İyi geldi mi?
Arif sana ne anlattı beni mezarlıkta görünce? O sana iyi geldi mi?
Gönlünü kırmadım inşallah.
Yok, ben seni biliyorum. Niyetini biliyorum. Merak etme. Hak da veriyorum artık. Çocukluk dönemi bitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi evlenmek icap ediyor.
Vallahi hayır var bu işlerde. Keramet var Cüneyd'im. Sen de daha iyi hissedeceksin. Sen amcana güven, bana itimat et. Aslanım benim. Bu dakikadan sonra sen nasıl istersen öyle olacak.
O vakit bu akşam vakti vifak olsun. Mürşit Hazretlerinin rızası alınsın.
Bu akşam mı?
Bu saatten sonra ben nasıl istersem öyle. Demedin mi?
Hakkımızda hayırlısı Cüneyd'im. Hanife söyleyeyim de hazırlıklara başlasın. Bendeler de gelsinler. İhtiyaçlarını karşılasınlar.
Vekilim olarak sen gelirsin amca. Hasna yengem icabet eder. Müyesser Hanım, Feyza da gelsin.
Feyza mı?
Haseten Feyza ister.
Vakti vifak için Mürşit Hazretlerinin müsaadesi var mı?
Müsaade kendisinden alınır.
Kıymet Hanım, dünürümüzden başla. Heyecanlandın herhal.
Estağfurullah. Ellerinize sağlık.
Feyza kızımızın şerbetini içmekse nasip olur inşallah.
Amin teyzeciğim.
Şimdi keşke denmez ama keşke Allah senin de şerbetini içmeyi nasip edeydi ablacığım.
Bizim nikahımız amelimizle kılınmış kardeşim. Allah hayırdan eksik etmesin.
Amin.
Zeynep artık bu evinde kızı. Kendisi bir vade buyurursa Zeynep o vadeyi bekler. Babası Naim Efendi, Sadi Hüdayi Efendi bunu usulünce anlattı. Size bir şey demedi mi?
Erkek kısmı bileceğin kadarını anlatır.
Hı. Ben neden evlenmedim sanıyorsun? Geç otur, erkeklerin işini erkeklere bırak, rahat et.
Gel seninle bir oyun oynayalım. Otur. Hazır mısın? Mükafatını merak etmiyor musun? Her oyunun bir mükafatı olur.
Oyunu oynatan mükafatı takdir etmiştir. Yoksa hakikatli bir oyun olmaz.
Hakikat. Pekala. Bana bilmediğin bir hakikat söyle. Ama öyle bir hakikat olsun ki şu ana kadar bilmediğime pişman olayım. Öğrendiğime de. Var mı diyeceğim? Düşündün mü?
Düşündüm.
Nedir?
Korkuyorum.
Korkma, söyle.
Söyledim. Korkuyorum. Hakikat bu.
Bilmediğime de, öğrendiğimde de pişman olacağım şey bu. Korktuğum. Aç yüzünü. Niye ağlıyorsun? Ağlama.
Korkuyorum.
Dediğine vardırdın. Bildiğime de bilmediğime de pişman olacağım şimdi. Ağlama. Ne var?
Levent Alkanlı gelmiş.
Çık.
Afiyettesin inşallah.
Allah razı olsun.
Dök bakalım. Dök dök, korkak alıştın mı?
Cüneyt nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Cüneyd nerede?
Efendim?
Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Aa! Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd, Cüneyd nerede? Aa! Cüneyd nerede? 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 Cüneyd nerede?
Anne!
Cüneyd nerede? Cüneyd, Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Ne yaptın efendiye? Ne söyledin?
Bir şey yapmadım.
Cüneyd Efendi'ye bir hal geldi yine. Ben peşinden gidiyorum. Sen de hoca efendiye haber ver. Evine git. Haber bekle.
Selamun aleyküm.
İyi kimse.
Hoca hazretleri rica etti. Size bir şey söyleyeceğim. Ben sizi üzecek bir şey yaptıysam özür dilerim. Telafi edebilsem kusuruma bakmayın. Hoca hazretleri de çok üzülüyor. Faniler sizi bekliyor tekkede. Bahçeniz de öksüz kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.